Sevgilimin beni terk etmesinden çok korkuyorum. Erkek arkadaşım son zamanlarda benden uzaklaştı. Instagram'a ya da farklı sosyal medya hesaplarına yeni kadınlar ekliyor. Bunu kontrol edemiyorum. Nasıl önüne geçerim? Bu adamın nasıl tekrar odağı olurum diyen arkadaşlar lütfen beni iyi dinleyin. Bu soru çok geliyor bana. İlk önce gerçekten erkek arkadaşım dediğin insan senin bedenine mi bakıyor, kalbine mi bakıyor? O seni sevgili olarak görüyor mu? Bunu sorgulamalısın. Ne kadar seninle ilgili hayal kuruyor? Hayatını ne kadar merak ediyor? Travmalarını, mutluluğunu, özel ilgi alanlarını, aileni, iş hayatını ne kadar merak ediyor, ne kadar ilgili seninle? Yani sen ne yapabilirsin ki başka? Parande mi atman lazım? Takla mı atman lazım kendini sevdirmek için? Yani belli ki odağı dağılmış ya da gerçekten senin onu koyduğun yerdeki adam o adam değil. Biraz bence bunları sorgulamalısın. Çünkü sen ne yaparsan yap zorla kimseyi bağlayamazsın. Veya adam gerçekten artık seninle ilgilenmiyorsa amacı farklıdır, alacağını almıştır, gitmiştir. Diğer insanlara gitmiştir. Düzeltemezsin, döndüremezsin, çeviremezsin. Ruhunda, kanında sevgi olmayan, mertlik olmayan, dürüstlük olmayan, ilişki olmayan insana böyle enjektörle ilaç enjekte eder gibi aşk, sevgi, bilinç enjekte edemezsin. Lütfen bunları, bu videoyu tekrar tekrar izle. Gerçeğinle yüzleş. Evet.